Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinden kamera arkası yepyeni muhteşem görüntüler getirdim. Mert Ramazan Demir setten görüntüleri geldi. Mert Ramazan Demir'in sahnesi çekilirken kamera arkasından görüntüleri gelen oyuncumuzun yepyeni görüntülerini sizlerle iletmeye devam ediyorum. Birbirinden yeni set paylaşımları gelmeye devam ediyor. Fanları tarafından uzaktan görüntülenen Mert Ramazan Demir'in yeni görüntülerini sizler için sunuyorum. Sizler için yepyeni görüntülerini bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Setten gelen muhteşem paylaşımlar ve yeni görüntüleri sizler için bir araya toplayıp paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden